Herkese yeniden merhabalar. Bugün püf noktalarıyla şahane bir haşhaşlı tarifi veriyorum. Bu haşhaşlı çörek tarifi çok güzel oluyor. Kabardıkça kabarıyor, nefis oluyor. Ayrıntıları kaçırmadan izlerseniz sevinirim. Ve hemen yapımına başlıyorum. Şöyle bir paket yaş mayam var. Yaş maya kullandım. Siz isterseniz diğer mayadan iki yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Yani kuru mayadan iki yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Yaş mayaların paketi kırk iki gram. Daha az yaparsanız yarım paket kullanın. Ve üzerine bir su bardağı ılık su ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Mayamı eritiyorum. Üzerine üç yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyorum. Tekrar böyle bir iki defa karıştırdıktan sonra üzerine bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve üzerine altı su bardağı unumu ekliyorum. İsterseniz siz yavaş yavaş unu ilave edin. Kıvamına bakarak yapın. Çünkü yumuşak bir hamur yapacağız. Şimdi bunu karıştırıyorum. Sonra tekrar bir su bardağı un ilave ediyorum. Bu arada ben tuz eklemeyi de unuttum. Un eklerken mutlaka tuz da ekleyin. Şimdi bir bardak unumu ekliyorum. Bu arada da tuzumu unla karıştırıp tekrar ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Unla beraber karıştırdıktan sonra hamurumu elle yoğuruyorum. Spatulayı çıkardıktan sonra ve hamurumu iyice yoğuruyorum. Toplamda üç dakika hamur yoğurdum. Sert bir hamur olmayacak, yumuşak poğaça kıvamında bir hamur olacak. üç dakika boyunca yoğurdum hamurun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Kulak memesi kıvamı dediğimiz kıvama geldikten sonra mayalanmaya bırakacağız. Aynı kabın içine koyuyorum. Üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum ki yapışmaması için, kabımızdan kolay çıkması için ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanınca biz de hemen iç harcımızı hazırlayalım. Şöyle bir paket iki yüz elli gram e, haşhaşım var. Bir su bardağı toplamda ediyor. Bardağa koyduğumuzda bir su bardağı dolu dolu çıkıyor. Haşhaşı kabıma aldıktan sonra iyice eziyorum çünkü biraz sert oluyor. Sürülebilir kıvama getirmek istiyorum. Onun için biraz ezdikten sonra üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Siz bu aşamada isterseniz şeker koymayabilirsiniz veya bir yemek, bir iki yemek kaşığı bal ekleyebilirsiniz. O da daha güzel olur. Ve bir çay bardağı sıvı yağımı azar azar ekledim. Kıvamına bakarak ekledim. Çünkü akışkan ve sürülebilir güzel bir kıvam olmasını istedim. Ve bu arada hamurumuz mayalandı. Çok güzel mayalandı. Ve hamurumun kıvamı da çok güzel arkadaşlar.
Tam tarife uyarsanız ve ununuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurursanız çok güzel bir hamur elde etmiş olursunuz. Kabımı iyice hamurdan temizledikten sonra hamurumu kaptan alıyorum ve tezgahıma alıyorum. Ee, bir yarım dakika kadar hamurumu toparlıyorum. Pürüzsüz bir hal alıyor. Mayalı ve dinlenen hamurlarda mutlaka bir e, bu işlemi yapıyoruz. Bir dakika ve yarım dakika kadar yoğurma işlemi yapıyoruz. Hamur pürüzsüz oluyor bu şekilde ve sekiz eşit parçaya bölüyorum. sekiz eşit bezeler haline getiriyorum. Ayrıca bu haşhaşlı tarifi dümdüz bir tepside, yani fırın tepsisinde de yapabilirsiniz, borcamda da yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Aynı malzemeler aynı şekilde yapıp sadece tepsiye koyacaksınız, o kadar. Tepside de çok güzel duruyor, çok güzel pişiyor. Bezelerimi hazırladıktan sonra üzerini kapatıyorum ki kabuk tutmaması için ve diğer iki tane bezemi de açıyorum. Oklava ve merdane kullanmanıza gerek yok. Elimizi ve masamızı hafif böyle yağlayarak, sıvı yağla yağlayarak kolaylıkla açabilirsiniz. Yumuşak bir hamur olduğu için kolaylıkla açılıyor. Bir servis tabağından biraz büyük ya açtım. Siz tepsinizin boyutuna göre açın arkadaşlar. Çünkü yan yana da dizebilirsiniz. Yuvarlak da dizebilirsiniz. Açtım hamurun üzerine iki üç yemek kaşığı kadar haşhaşlı döktüm. Ve iyice sürüyorum her tarafına değecek şekilde. Ve diğer açtım bezeyi de üzerine koyuyorum, kapatıyorum. Kenar kısımlarından kapatıyorum. Yırtılırsa da bir şey olmaz arkadaşlar. Rahatlıkla açabilirsiniz. Hiç stres yapmadan hamurunuzu açın. Yırtılsın, hiçbir şey olmaz. Zaten haşhaşla çevireceğimiz için yırtılmalar da olsa arada görünmeyecek. Ve hepsini bu şekilde dilimler halinde kesiyorum. iki santim genişliğinde kestim arkadaşlar. Ve bunları çeviriyorum. Her bir şeridi tek tek bu şekilde çeviriyorum. Kolaylıkla dönüyor arkadaşlar. Elimize alıyoruz, bu şekilde döndürüyoruz.
Bu şekli veriyorum ki e, tepside daha şık dursun, daha güzel dursun diye arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz hepsini tek tek şeritler haline getirerek de yapabilirsiniz. Şimdi ben hamurun yarını kesmiştim. O kesilmeyen tarafından katlamaya başladım. Görüntüde gördüğünüz gibi yapılacak. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Böyle yuvarlıyorum ve kelepçeli kalıbıma koyuyorum. Kelepçeli kalıbın altına yağlı kağıt koydum. Siz tepside yapacaksanız tepsinizin altına yağlı kağıt koyarsanız daha rahat e, hamurlarımız çıkacak piştikten sonra. Ve bu şekilde hepsini yaptım. Tek tek böyle kalıba yerleştirdim. Bunu fırına verdikten sonra arkadaşlar kırk dakika pişirdim. Çünkü kelepçeli kalıpta olduğu için, birbirine daha yakın olduğu için biraz pişmesi geç oluyor. Ve üzerini kapattım, mayalanmaya bıraktım. Mayalandıktan sonra bakın ne kadar güzel kabardı. Çok güzel, gerçekten puf puf oldu. Böyle dokunsam sanki e, uçacakmış gibi duruyor, böyle sönecekmiş gibi duruyor. Ve üzerine bir yumurta sarısı sürüyorum ama çok bastırmadan. Çok bastırırsak hemen sönüyor arkadaşlar. Çünkü çok güzel kabardı, çok güzel mayalandı. Bir adet yumurta sarısı yeterli geliyor. Bakın biraz e, kenardan söndü. Az bir şey yumurta sürdükten sonra hafif sönmeler oluyor. yüz seksen derecede kırk dakika pişiriyorum. Tepside yaparsanız pişmesi daha kısa sürecek arkadaşlar. yirmi beş otuz dakika sürecek. Ama böyle kalıpta yaparsanız mutlaka kırk dakika pişirin. Çünkü içinin de pişmesi gerekiyor. Bakın şöyle tel tel olması gerekiyor. Çok güzel olması gerekiyor. Şu an sıcak olduğu için biraz dinlenmeye bırakacağım. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yapın lütfen.